Arkadaşlar merhaba, şimdi Tuvana ile kum oyunu oynayacağız. Gel gel. Harika şekiller yapacağız. Bak hazırladım. Sen sarıya.
Ya.
Evet, şimdi Tuvana ile biz kum oyunu oynayacağız. Bir tane balonlarımız var. Nelerimiz var nelerimiz. Şimdi kum oyunun için
Evet, ben bant yapıştırdım açılmasın diye.
nelerimiz var içinde? Bıçağımız var. Bir merdane var.
Bana merdane var mı?
Göstereyim şöyle. Oy oy oy.
Bir merdanelerimiz. Aa anne, bana da merdane.
Yaşasın. Bir tane mor kum.
Bir tane bana da.
Arkadaşlar. Bir tane de bıçak çıktı. Şöyle gösteriyorum bıçağımı.
Kalıplar, kalıplar.
Oo Tuvana, sende çok kalıp var. Aa, dinozor kalıpları bile var arkadaşlar. Göstereyim şöyle. Bakın.
Bir sürü kalıbım var.
Oo, yarasa bile var.
Gaz, çiçekler bir sürü.
Bakar mısınız? Dinozor çok varmış anneciğim. Ananas var.
Kum var.
Ve yeşil kum çıktı.
Ama bende bıçak yok.
Yaşasın. Sende bıçak yok mu? E bıçağın nereye gitmiş? Neyse buluruz sonra, boş ver. Al benim bıçağımı da kullanabilirsin. Hadi açalım kumlarımızı.
Anne dur. Anne bana ver.
Tamam, sakın yere dökme, tamam mı?
Anne.
Arkadaşlar ben kumumu açıyorum.
Ay açıldı.
Açıldı tabii. Ay kumlarım. Ay çayım da burada duruyor arkadaşlar. Bir tanecik içeyim bari. Evet, şimdi geldik kumlara. Ay arkadaşlar şunu yapmaya bayılıyorum ya.
Ne?
Of, döküldü.
Dökülmesin.
Hemen topluyorum Tuvana'cığım.
Bana bakın.
Vay. Bir başlayalım mı Tuvana'cığım? Evet, şekilleri çıkarmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Anne benim kumumu biraz yor.
Şimdi
Biraz yoğurur musun? Ben yapamadım.
hemen dur, kollarımı şöyle bir çemleyeyim. İşte olmuş zaten. Bak ne yapacağız biliyor musun sırayla. Şimdi ben pasta kalıplarını çıkaracağım.
Ben de bunu.
Tamam. Tuvana da dinozor kalıbı çıkaracak.
Anne sen onu çıkarma. Sen benimkilerden kullanabilir misin?
Aa, önce bunu çıkarmak istiyorum. Merak ediyorum şu anda.
Tamam. Önce bunları
Hadi sen kendikini yap. Niye benimkine konuşuyorsun acaba?
bak.
Birinci kalıbımı taktım. Üçgenmiş. Bakalım çıkaralım.
Aa, gerçekten çok cici çıktı. Bakar mısınız?
Ben koca bir
Çok güzel. Ben şimdi yakından göstereceğim arkadaşlar hem yaptım.
<laughs>
Ne kadar çok koyuyorsun, öyle olmaz. Kapanmaz öyle.
Kapanır kapanır.
Heh, kapat.
Böyle kapar.
Kenarlarını temizle. Yavaş yavaş temizle, dökülmesin. Şimdi ben ikinci kalıbıma geçiyorum.
Ya.
Ama çok eğlenceliymiş arkadaşlar. Hem zaman geçirmek için bu pandemi döneminde çok iyi vakit öldürmeye yarıyor. Öyle söyleyeyim.
Öldürme yok.
Vakit geçirmeye diyeyim. Öldürme yok, doğru. Çok güzel vakit geçirebilirsiniz.
Ben de vakit geçiriyorum.
Evet, Tuvana da böyle etkinliklerle eğleniyor.
Anne, yapamıyorum.
Tamam.
Hadi yardım olur musun?
Dur, şu kenarları almamışsın ki ponçik elle.
Hadi yapalım.
Dur bir saniye.
Ben yaparım. Dur ben yaparım.
Tamam dur, kapatayım. Şurayı dur, bir sakin ol.
Sen yap. Ben de.
Çok bastırmak gerekiyor. Şimdi aç bakalım. Aç aç.
Ay.
Tamam, olmuş o, olmuş olmuş, bak çıkıyor kalıp. Aç. Arkadaşlar. Ay Boncuk gene bizim sesimizi duydu diye bağırıyor.
Arkadaşlar.
Şimdi şununla bir temizliyorum arkadaşlar. Bazı bölgeleri bozulmuş. Bakar mısınız? Harika görünüyor bu kum.
Şimdi ben çiçek yapacağım.
Şimdi ben bir şekil daha çıkarmıştım. Onu...
Oy.
Oy. Evet.
Anne bana da bir çilekli pasta yapar mısın?
Tamam, çilekli bir pastada Tuvana'ya yapıyorum. Ne oldu Boncuk? Gel, merak mı ediyorsun bizi?
Merak ediyor.
Hep merak ediyor. Hep merak ediyor bu Boncuk. Siz de merak ediyorsanız ben masaya getireyim onu. Neden bağırdığını anlayamadım.
Oh. <laughs>
Yavaş, çok dolduruyorsun, ondan sonra kapanmıyor. Yaptığında zamanda şu kenarları temizle. Güzelce. Bravo sana.
Çıkıyor şekil, sonra hop işte böyle.
Aynen öyle. Şekil çıktı. Benim de şeklim çıktı. Ben son şekilde miyim? Yo, ben bitirmiş miyim yoksa? Ha, şu mu kalmış? Evet, şu kalmış arkadaşlar.
Şu kalmış.
Şimdi şunu yapacağım. Yo, hepsini yapmışım Tuvanacığım ben. Ha, bir taneden iki kere mi çıkarmışım? Evet, iki tane çıkarmışım. Bunu yapmamışım. Bunu da yaptım mı bitiyor. Bir taneden iki tane yapmışım. Harika bir kum oyunu.
İşte çiçeğim.
Evet.
Ya.
Çiçeğini nasıl yapmışsın?
Nasıl?
Bak. Doldur. Tamam mı? Bastır.
Tamam.
Sonra bir tane daha al. Üstüne koy. Şimdi kapat sıkı sıkı. Tamam, şu kenarlarını temizle. Temizle, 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 temizle.
Evet.
Ve oy.
Oy, oy.
Ve çiçeğimiz çıktı.
Hadi yanı da bizim.
Uy.
Oy.
Şimdi diğerlerini yapalım.
Şimdi ben bu
Ben de senin şekillerinden biraz kullanacağım, yapacağım.
kullanamazsın.
Neden ama?
Çünkü yoksun.
Tamam. Bir daha koyacağım.
Sonra kapatıyorsun.
Bence nasıl biliyor musun? Bak burayı yapıyorsun ya. Bak burayı temizledim ben şu anda. Bunu böyle yaptım. Sonra bu tarafa da yapıyorsun.
Bu tarafa da yapalım.
Aynı şey. Düzeltmen lazım ama düz hale getirmen lazım.
Ama bu çıkıyor anne.
Ne çıkıyor?
Bak.
Tamam, bastır.
Ya anne. Bak ne oldu durum.
Evet. Vallahi çok güzel yaptık. Bravo Tuvana'cığım.
Teresa, Teresa.
Allah, kafası koptu ya benimkinin.
Benim kafam da koptu.
Heh, taktım ama arkadaşlar kafasını yarasamın.
Benim kafam gitti.
Bakayım. Tamam. Başka al. Ay, bunun kolu gitti bu sefer de. Bu kolu da kırılıyor. Kırık kırık oldu. Bir daha deneyeceğim o zaman.
Ben de bir daha deneyeceğim çünkü benimki de hep aynı şeyle. Gel.
Kırıldı arkadaşlar. Bu şekilde mi problem?
<laughs>
<laughs> Anlamadım yani.
Aa, anne şunu dene. Bu çıkıyor.
Hayır ya, bunu yapacağım ben. Buna inat ettim yani. Bu olacak. Öyle pes etmek yok. Olana kadar devam ki.
Ben çok dolduracağım ya.
Tamam, doldur. Bir dene bakalım. Doldurunca oluyor muymuş? Ben gördüğünüz gibi bir daha deniyorum arkadaşlar. Yılmıyorum. Yılmak yok. Eğer bir şeyi çok istiyorsanız defalarca denemeniz gerekir.
Ay, oluyormuş.
Olmayabilir. Birinci seferde olmayabilir. İkincide olmayabilir. Üçüncüde olmayabilir. Ama denemekten vazgeçmiyoruz.
Anne!
Tamam.
Bana verir misin?
Bir saniye şunu çıkarayım. Vereceğim.
Terasa kurarsan.
Evet. Şimdi değişik oldu ama oldu yani.
Kafası.
Anne ben biraz çok... O yüzden ben
Arkadaşlar temizledim. Mavi dinozorumu da yaptım. Gördüğünüz gibi.
annemin ya ben dün annemin iş yerine gitmiştim.
Ta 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 tam. Dün değil, geçen sene.
Geçen sene annemin iş yerine gitmiştim.
Bence.
Öyle. O nasıl aldım ya? Telefon gibisin ha.
Evet. Wow. Tuvana. Arkadaşlar Tuvana'yı şimdi bir size gerçek dinozorları göstermesi için hokus pokus yaparak yolluyorum. Hokus pokus. Abraka dabra. Tuvana dinozorların şehrine gitsin. Pokus. Ay şaka yapmıştım. Tuvana gerçekten gitti arkadaşlar. Bakalım dinozorlar şehri nasılmış?
Ne kadar çok bir dinozor var. Korkuyorum. Ne olur beni kurtar, korkuyorum. Buradan çıkmak istiyorum ben. Arkadaşlar anneme söyleyin beni çağırsın, tamam mı? Bay bay.
Arkadaşlar Tuvana'yı geri çağıracağım. Abraka dabra. Tuvana geri gelsin. Hokus pokus. Ay Tuvana hoş geldin. Dinozorlar şehri nasıldı?
Güzeldi.
Beğendin mi? Korktun mu dinozorlardan?
Evet, çok gerçekten de.
Ay. Gerçek gibi miydi?
Evet.
Vay.
<laughs>
Hadi biz oynamaya devam edelim. Arkadaşlar ben size yakından yaptığımız şekilleri göstereyim. Ürünlerimizi de yakından göstereyim. Ondan sonra kapanış yapalım Tuvana. Ne dersin? Sen bir evet şekilleri çıkar.
Evet.
Ben arkadaşlara yakından göstereyim.
Arkadaşlar size çok güzel bir pasta yapıyorum. Çilekli pasta.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar yorulmayın diye size çilekli pasta yapıyorum.
Evet, şekillerini göster Tuvanacığım.
<laughs>
Evet, bakın arkadaşlar bu şekillerimiz.
Ne durumda?
Evet.
Güzel durumda.
Evet, güzel durumda.
Arkadaşlar
Biz arkadaşlara şimdi bir bay bay yapalım, biz devam edelim.
bay bay. Kanalımıza
Arkadaşlar birlikte Tuvana kanalımıza abone olmayı unutmayın.
abone unutmayın. Unutmayın.
Sizleri seviyoruz. Bay bay.